Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fizyonomide eş seçimleri yüze göre nasıl yapılmalıdır biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Bizim fizyonomide bir takım yüz tiplerimiz var. Dikdörtgen yüz, kare yüz, oval yüz, yuvarlak yüz, üçgen yüz. Hepsi aslında birbiriyle uyum içindedirler. Dikdörtgen yüz, kare yüz bunlar işte birbirlerine gayet uyumludurlar ama evin içerisine girdiği zaman aynı uyum olmaz. Çünkü dikdörtgen yüz liderdir, baskın bir karakterdir. Emir vermeyi çok sever, kontrol etmeyi de çok sever. Kare yüz de çok çalışkandır. Aynı şekilde o da liderdir aslında kendi bünyesinde. İkisi bir oldukları zaman bir evin içinde çatışma çıkar. İki tane lider, iki tane söz sahibi kişi bir evin içinde uyumsuz olur. Evlilik çatışması burada başlar. Dikdörtgen yüzle biz yuvarlak yüz eşleşmesini daha uygun buluyoruz. Yuvarlak yüzler daha neşelidir. Dikdörtgen yüzü tamamlarlar. Kare yüzden de oval yüz birbiriyle çok uyum içerisindedir. Oval yüzlü insanlar merhametlidir, insancıldır, empati yetenekleri çok yüksektir. Hayvan dernekleri olsun, insan hakları olsun, bunların başında biz oval yüzleri zaten çokça görürüz. Kare yüzde çok orta yolu bulan, orta merkezde biridir aslında. Yani bir olay varsa orayı yatıştırır. O da merhametlidir, çok sevgi doludur ama hep bir orta yolu bulur. Mesela üçgen yüz. Üçgen yüz insanlar çok zekidirler. Bir üçgenle dikdörtgen de bir evde çatışmada olur. Yani belki iş konusunda anlaşabilirler ama evde gene bir çatışma halinde olurlar. Yani üçgen yüzlüler de kimseden emir almayı sevmezler. Zekaları çok yüksektir. Zaten karşısında da zeki bir insan isterler. Yani böyle olduğu zaman biraz inatçıdırlar. Lafı da tutamadıkları zamanlar olur. Bu yüzden de bir geçimsizlik söz konusu olur. Aynı şekilde ovalin mesela dikdörtgen geçimsiz olduğu zaman zaten şu an yaptığım analizlerde de bunu çokça görüyorum. Oval dikdörtgen analizleri var ve eşinden şiddet gören, hakarete uğrayan ve çokça kadın hastalığı yaşayan kişiler oval yüzlüler. Dikdörtgenlerle evleniyorlar. Çok güçlü olduğu için onu kendilerine eş olarak seçiyorlar ama burada o gücü dikdörtgen oval yüzü de uyguluyor. Mesela o gücü bir üçgende uygulayamaz dikdörtgen. Çünkü o da ona çemkirir. Yani burada bir çatışma çıkar. Yani boşanmaya gider zaten, bir evin içinde anlaşamazlar. Dediğim gibi fizyonomide yüz tiplerimiz çok önemli. Hani ele bakıyoruz ama yüzü de bizim için çok önemli. Hani burun yapısı, göz yapısı, alnı, bunlar da çok önemli. Mesela alnı dik olan insanlar çok cesur insanlardır. Cesaretli insanlardır. Yani Burada sadece bir yere bakıp da sen onunla evlenirsin ya da bununla evlenirsin, uyumlu ya da uyumsuz diyemeyiz. Sadece eline bakarak da bunu söyleyemeyiz. Yüzler de bizim için çok önemli. O yüzden analiz yaparken biz her şeyi bir bütün olarak ele alıyoruz. Ve bu şekilde söylüyoruz, hani şu uyumlu ya da şu uyumsuz. Dediğim gibi mesela şöyle söyleyeyim, daha örnek verecek olursak, bir evde kimin sözünün geçtiğini bile mesela eş, karı koca geldiği zaman bunu bile söyleyebiliriz. Alnı dikse bir kişinin çok sözü geçen biridir. Emir kipiyle konuşur, çok cesurdur. Yani mesela elmacık kemikleri de çok belirginse çok inattır, baskındır aslında bu kişi. Çenesi de güçlüyse, yani çenesi güçlüyse ayrıca başka şekilde de güçlüdür. Mesela dikdörtgen yüzlü, böyle bir dikdörtgen yüzü varsa her şekilde size güç uygular. Yani şiddete meyilli insanlardır. Yani bu şekilde biz elle yüze bakarak eş seçimi nasıl olur ya da nasıl olmaz kişiye bilgiler vermekteyiz.